Merhabalar arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere antrenman esnasında yaralanma yaşadığınız bir durumda veya günlük hayatınızda da yaralanma yaşadığınız bir durumda nasıl davranmanız gerektiği ve nelere dikkat etmeniz gerektiği ile ilgili tecrübelerimize dayanarak bilgiler vereceğiz. Öncelikle kendi sakatlanmamdan biraz bahsetmek istiyorum. Instagram'dan beni takip edenler bu süreçten biraz da olsa haberleri vardır. Sırt bölgemden antrenmanın ısınma bölümünde bir sakatlanma geçirdim. Quadratus lumborum denen bir kastan bu meydana geldi ve antrenman esnasında ısınma bölümünde bir egzersiz yaparken inanılmaz bir ağrı hissettim. Hatta nefesimi kesti ve antrenmana ufak da olsa devam edebildim. Daha sonrasında eve gittiğimde bu ağrıyı hissediyordum fakat hani günlük hareketlerimi ve çalışmamı bozmuyordu. Devamında akşam bilgisayar başında çalışıyorken biraz mola vermek istemiştim. Mola vermek için yatağıma uzandım ve 5-10 dakika dinlendikten sonra kalkmak istediğimde kesinlikle ayağa kalkamadım. İnanılmaz bir ağrı. Hatta böyle sürünmeye çalıştım ve başaramadım. Yataktan kalkamadım bile. O yüzden sadece yatakta kalarak ağrının biraz hafiflemesini bekledim. Fakat ağrı hafiflemeyince gerekli bazı müdahaleler yapmamız gerekti. Sporculuğumun farkındayım ve sizler de eğer sporcuysanız bunun farkında olmanız gerekir. Bir sporcunun önceliği her zaman performanstır. Yani performans işin içine girdiğimizde vücudumuzu biliyorsunuz ki yeri geldiğinde maksimal seviyelerde zorlamamız gerekiyor veya bundan daha fazlasını yapmamız gerekiyor. Böyle durumlarda da yaralanma riskimiz normal bir egzersiz yapan bir insana göre artmakta. Yıllarca yaptığımız antrenmanlar vücudumuzda bazı deformasyonlara da sebebiyet vermekte. O yüzden öncelikle size önerim sporculuğunuzun farkında olmak. Sporcuyla normal egzersiz yapan bir birey arasında farklar vardır. Sporcunun ana hedefi her zaman performanstır ve performansın içinde yaralanma olabilir. Sporcu olmak tabii ki kesinlikle yaralanacaksınız anlamına gelmiyor. Fakat bu faktörün de işin içerisinde olabileceğini aklınızda mutlaka bulundurmanız gerekiyor. Yaralanma yaşadığınız durumda öncelikle bir sakin olmamız gerekiyor. Sakin ve acele etmeden duruma adapte olmamız gerekiyor. Moralimizi bozmamamız çok önemli çünkü böyle bir durumda fiziken ayrı fakat zihinsel olarak da iyi bir durumda olursak bu yaralanmamızı olumlu yönde etkileyecektir ve bizi daha dinç, daha duruma adapte olmuş şekilde tutacaktır. Problemi antrenman esnasında yaşadıysan benim gibi antrenmana devam etmeni kesinlikle önermiyorum. Mesela ben antrenmana devam ettim ve bu ağrıyı biraz daha şiddetlendirdiğimi düşünüyorum.
Ağrıyı yaşadığım anda antrenmanı bıraksaydım muhtemelen bu kadar büyük bir problemle karşılaşmayacaktım. Size önerim, eğer antrenman esnasında herhangi bir yerinizde bir ağrı hissederseniz orada antrenmanı bırakıp evinize gitmenizi öneriyorum. Çünkü antrenmana o anda devam edersek problemi daha büyük boyutlara çekebiliriz. Bir günlük antrenman bize hiçbir şey kaybettirmez. Fakat orada yapacağımız bir hata sağlığımızı etkileyebilir, diğer antrenmanlarımızı etkileyebilir. Bu hatayı ben yaptım. Lütfen siz yapmayın. Bu ağrılar antrenman yaparken ki egzersizin vermiş olduğu şiddetten dolayı yaşadığınız o kas ağrısından dolayıdır. Bunlar bildiğiniz acı şeklinde vücudunuzdaki bazı hareketleri yapmanıza engel olacak ağrılardır. O yüzden bu iki ağrıyı da karıştırmayalım. Devamında ağrıyı takip etmemiz önemli. Eğer ağrımız çok şiddetli değilse, hafifse ve günlük olarak yaşantımızı ciddi şekilde etkilemiyorsa ağrıyı bir süre takip etmek önemli. Ağrı azalacak mı yoksa ağrı devam edecek mi veya ağrının şiddeti artacak mı? Bunu önce bir takip edelim. Eğer ağrımız çok şiddetliyse, benim gibi mesela yataktan kalkamamıştım ve 2 gün yürüyemedim. Böyle bir durumda direkt uzman hekime başvurmak çok önemli olacaktır. Çünkü hayatınızı etkiliyor ve ciddi bir problemle karşı karşıya olabilirsiniz. O yüzden hemen bu konuyla ilgili uzman kişilere başvurmak çok önemli. Şu çok önemli. Kulaktan dolma bilgilerle hareket etmemek. Bu ne demek oluyor? Bir problem yaşadınız. Çevrenizdeki insanların bundan haberi var. Herkes size bir öneride bulunmaya çalışacaktır. Fakat eğer o öneride bulunan kişi bu konuda bilgi sahibi değil ve uzman değilse o kişinin önerilerine tamamen uymamanızı öneririm. Çünkü o kişi bu konuda bilgili ve uzman olmadığı için sizi yanlış yönlendirebilir. Rahatsızlığınızı daha da ileriye seviyeye götürebilir yaptığınız uygulama. O yüzden kulaktan dolma bilgilerle lütfen hareket etmeyin. İşi uzmanına danışın. Yaralanma yaşadığımız bir durumda sporla ilgili bir işin içinde olduğumuz için öncelikle bir spor hekimine başvurabiliriz. Çünkü spor hekimi bu konuda uzman bir kişi olduğu için yaralandığımız durumu hemen bize iletebilir, problemi çözebilir veya problemin nelerden kaynaklandığını bize anlatabilir. Bunun devamında yine bir uzman fizyoterapist ekibe başvurmamız önemli olabilir. Ben bu konuda klinik atletik ekibine başvurdum. Sağ olsunlar bana 3 gün boyunca inanılmaz ilgi gösterdiler ve her gittiğim seansa 2,5-3 saat geçirdim. Masajlar vesaire beni daha iyi etmek için çok uğraştılar ve en son seanstan sonra hiçbir ağrım kalmadı. Belirttiğim gibi bir spor hekimi uzman veya bir uzman fizyoterapi ekibi veya bir kişi bu konuda bize çokça yardımcı olabilir.
Yaralanmayı yaşadık. Problemi çözmek için uzman hekimlere gittik. Onlardan önerilerimizi aldık, tedavimizi olduk. Artık yaralanmamız yavaşça azalmaya başladı ve uzman hekimimiz bize antrenman yapabileceğimizi söyledi. Fakat belli şeyler size söyleyeceklerdir. Şunları şunları yapmayabilirsin veya size önerilerde bulunacaktır. O yüzden bu konuda onların önerilerine uymamız çok önemli. Antrenmanı geçmek için lütfen acele etmeyelim. Ben de bu süreçte antrenmanlara başladım fakat çok hafif başladım. Eski çalıştığımın tempomun çok daha altında başladım. Bunun nedeni yaralanmayı yeni yaşamış olduğum için vücudumun bunu toparlaması gerekiyor. Ağrının azalması demek oradaki problemin tamamıyla kaybolması anlamına gelmiyor. O yüzden bir süre boyunca bu durumu kontrol ederek antrenmanlarda çok şiddetli çalışmalar yapmanızı önermiyorum. Çünkü tekrardan şiddetli çalışmalarla vücudumuzu zorlarsak antrenmanda tekrardan problem yaşayabiliriz ve var olmuş olan problemimizi tamamıyla geriye çekerek daha büyük bir probleme de sebebiyet verebiliriz. O yüzden lütfen yaralanma yaşadıktan sonra tedavi süreci bittiğinde antrenmanlara geri dönmek konusunda acele etmeyelim. Yaralanma yaşadığımız bu durumlar vücudumuzdaki bazı zayıflıklardan dolayı meydana gelmiş olabilir. Örneğin kassal dengesizlikler, vücudumuzun bazı kaslarının aşırı gergin olması, postürel bozulmalar, mobilite kayıpları yani hareketliliğimizdeki kayıplar. Bu gibi problemler zamanla biriktikçe bizde kronik olarak biriken mikro travmalara sebebiyet verebilir ve devamında ilerleyen dönemlerde bu travmalar büyüyerek bize büyük problemlere yol açabilir. O yüzden bunların da farkında olmak çok önemli. Zayıflığınız varsa öncelikle bunun bir belirlenmesi gerekir. Ondan sonra antrenman programlamasının öncelikle bu zayıf noktalarımızı hedefleyerek ilerlemelidir. Antrenman programlamasının doğru olması çok önemli çünkü antrenman programlaması performansı arttırmak kadar yaralanmanın önlenmesi için de çok çok önemlidir. Özellikle bu sporcular kısmında. O yüzden antrenman programımızı baştan bir gözden geçirmemiz gerekebilir. Evet arkadaşlar, bu saymış olduğumuz maddeler ve önerilerimize dikkat ederseniz yaralanma yaşadığınız durumda bu problemleri çok daha hızlı bir şekilde atlatabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İnşallah bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güçlü kalın.